Şimdi Beşiktaş'a transfer olduğu haberleri var. En sağlıklı bilgiler sizde.
Evet.
Buyurun, sizden dinleyelim.
Valla Salih dediğiniz gibi aslında kariyerinin ilk döneminde çok ciddi bir tecrübe yaşadı. Yani bunun iyi tecrübesi de oldu, kötü tecrübesi de oldu baktığında. Ama uluslararası çok büyük oyuncularla çok büyük takımlarda bulundu. Hani Fenerbahçe olsun, Roma olsun, Serie A olsun, lig olarak da çok çok ciddi tecrübe yaşadı. Bundan sonraki ikinci yarısında özellikle ben Salih'in daha en azından bir 10 seneye yakın gene üst düzey top oynayacağına inanıyorum.
Çok çok genç bir oyuncu tabii Salih.
Bu çıkardığı tecrübeler, bu tecrübelerden de yararlanarak onun için bundan sonra hep üste gideceğine inanıyorum grafiğinin. Onu söyleyebilirim. Valla transferle ilgili biliyorsunuz Salih serbest bir oyuncu. Alanyaspor'un işte Mayıs sonuna kadar oyuncusu. Tabii ki beni arayan yani yurt içi yurt dışı takımlar oluyor.
Hı hı.
Bu takımlarla genel anlamda bir görüşme yapıyorum. Mayıs sonunda açıkçası Salih'le oturacağız. Bunları hepsini değerlendireceğiz. Şu anda tatilde. O da Marmaris'e döndü.
Hı hı.
Aynı şekilde.
Evet.
Ona da ben gereken şeyleri, hani bilgileri, doneleri bana gelen en azından taslak olarak sunuyorum. Sonrasında herhalde Haziran ayının ilk haftasında bir karar vermiş oluruz diye düşünüyorum. Ama şu anda herhangi bir imza vesaire de öyle bir şey yok.
Ömer Uzun çok
Zaten Mayıs sonuna kadar Alanyaspor'la resmi olarak kontratı devam ediyor yani. Onu söyleyebilirim.
peki şu çok konuşulduğu için sormam gerekiyor Ömer Uzun.
Evet.
Şimdi Beşiktaş'la anlaşıldı ya da Beşiktaş'ın ilgisi var. Tamam, anlaşma yok ama bir Beşiktaş'ta anladığım kadarıyla bir görüşmeniz var. Bu teklif gelen kulüplerden bir tanesi de Beşiktaş mıdır diye sorayım. Buyurun.
Yani de evet, yani Beşiktaş da var onların içinde ama herhangi bir yani okey dedi, yani şöyle devam edeceğiz çünkü biliyorsunuz kontrat mevzuları vesaire bunlar çok uzun konular. İşin birçok boyutu var, işte vergisel boyutu, kontrat uzunluğu vesaire. Daha yani bir takım şeyler tabii ki ben dinledim, aradılar. Yani 4-5 kulüple buna benzer görüşmeler yaptım ama finalize edilmiş bir şey yok.
Bu Galatasaray var mı acaba Ömer Uzun? Çünkü Galatasaray'ın devre arasında bilgisi vardı diye ben biliyorum.
Yani birçok kulüp var yani. Galatasaray'da evet var. Aynı şekilde bakalım yani. Ben de çok şey yapmak istemiyorum. Böyle tarz olarak işte kulüp ismi şu bu hani çarpıştırma vesaire o tür şeylere çok etik bulmayan birisiyim. O yüzden çok da fazla bir detay vermek istemiyorum açıkçası. Ama hani zaten gündemde konuşuluyor birçok şey.
Ama, evet, genel hatlarıyla çünkü en azından sizin ağzınızdan bu konuda bir net bir bilgi almak daha sağlıklı. En azından hani öyle oldu böyle oldu demektense kamuoyu da daha sağlıklı bilgiler edinmiş olur.
Evet. Evet. Yani herhalde Haziran'ın başında falan bir daha sağlıklı bir karar verilecektir diye düşünüyorum yani.
Tabii sadece kulübün istemesi değil ya da sizin tercihiniz değil, oyuncunun tercihi de önemli. Salih de sonuçta bu saatten sonra
Tabii. Yani ben sonuçta bu işleri kendi görüşlerimi söylüyorum. Yani kendi görüşlerimi söylüyorum, şeyleri belirtiyorum, tecrübelerimi aktarıyorum.
tabii.
Bu Alanyaspor süreci de o şekilde gelmişti. Alanyaspor sürecinde de Empoli'den sonra 4-5 tane ciddi takım ilgileniyordu gene o şekilde. Orada da oturup çok ciddi iyi bir karar verdiğimiz ortaya çıktı. Yani Alanyaspor'u seçerken de sadece maddi olarak bir tercih değildi. Yani o dönem Alanyaspor'dan daha fazla ücret ödeyen takımlar da vardı.
Hı hı.
Ama hani biz hem teknik tarafı, maddi tarafı tabii ki önemli. Sonuçta itibariyle futbolcu hayatını kazanıyor bununla ilgili. Ama ikisini ortasında hani şu futbolcunun kariyerine göre o an hangisi doğruysa her şeyi gözden geçirerek öyle bir karar veriliyor. O da oturup herhalde karar verecektir. Zaten çok ciddi de bir tecrübesi var bugüne kadar yani.